Dünyanın başına bela olmuş varyant tiplerine baktığımızda özellikle e, menşe kaldığı ülke, kaynaklandığı ülkeleri sıralayacak olursak Brezilya, Güney Afrika ve Hindistan hep aşılamayla ilgili gecikmelerin yaşandığı ve aşılama takviminin e, genelde oturtulamadığı ve toplumda aşılanma oranının çok düşük olduğu ülkeler. Ben bunun tamamen tesadüf olduğunu düşünmüyorum. En son yine son zamanlarda gündeme gelen, özellikle Ağustos ayından beri de e, gündeme oturmuş olan Peru varyantı söz konusu. Peru da aynı şekilde aşılamayla ilgili e, ufak tefek sorunlar yaşamıştı biliyorsunuz. Yine aşılanma oranları e, genel anlamda da e, diğer ülkelere göre çok daha düşük oranda seyrediyor. Dolayısıyla aşılama oranı düşük olan ve toplumda sürü bağışıklığından çok uzak olan ülkelerde virüsün dolaşımda olma ihtimali ve virüs yükü çok daha fazla olduğu için dolayısıyla bu virüslerin çoğaldıkça, üredikçe varyasyon ya da değişim geçirme potansiyeli artıyor. Bu değişim geçirme potansiyelinin artmasıyla birlikte de karşımıza sık sık varyantlar çıkmaya başladı. Bu varyantların e, önünü alabilmemiz için aşılamanın da bu alanda çok etkili olacağını düşünüyoruz. Türkiye'de biliyorsunuz hala hazırda on sekiz milyon vatandaşımız bir doz dahi aşı olmadı. Bu rakam ciddi bir rakam. Sokakta dolaşan aşağı yukarı beş altı kişiden bir tanesine denk geliyor. Bu rakamı minimumda tutmadığımız sürece, çift doz aşılı popülasyonumuzu yüzde yetmişlere çıkarmadığımız sürece ya da ta yüzde yetmişlere çıkarmadığımız sürece e, salgınla ilgili olan konuları ve önlemleri daha çok tartışırız gibi görünüyor. Türkiye'deki aşılama hızımız oldukça iyi ama aşılama oranını istediğimiz oranda yakalayamadık. Ne yazık ki bu aşı tereddütünü körükleyen aşı karşıtları sebebiyle. Bu grubu olabildiğince e, antitezle, karşıt görüşlerle çürütmek gerekiyor. Biz de elimizden geldiğince sağlık çalışanları olarak gerek birebir temasta kişileri ikna etmeye çalışıyoruz, tereddütlerini gidermeye çalışıyoruz. Gerek de sosyal medyada gerekse basın aracılığı sizin sayenizde doğru bilgileri doğru metotla aktarmaya çalışıyoruz. Tekrar altını çizmekte fayda var. Aşı ile ilgili en doğru bilgileri Sağlık Bakanlığı'nın web sitesinden alabilirsiniz. Sosyal medyada e, yer alan e, ve aşı tereddütünü körüklemeye yönelik konuşan akademik titreleri ve ünvanları ne olursa olsun bu kişilerin uyguladığı ya da söylediği görüşler geçerli değildir. Sağlık Bakanlığı'nın web sitesindeki görüşler geçerlidir, bilimseldir ve günceldir. Tamamen bunlara güvenerek kafalarındaki soru işaretlerinde tereddütü gidermeye yönelik ek soruları varsa mutlaka bu konuda deneyimli bilim insanlarıyla irtibata geçerek bu tereddütün ortadan kalkacak.